Bırakıp da gittiğimi böyle boş bir sebepler. Hani yapabilir ki güzellere yürekten. Gözümle ki başka çare yok vazgeçmekten. Bıraktım bela ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım bir gün ömrüm bu nasıl bir veda. Bıraktım boş bela ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım bir gün ömrüm bu nasıl bir veda.
Samet Yıldırım Live.
Seninle ıslanmayacaksam yağmurun ne anlamı var? Seninle yaşlanmayacaksam var.
<laughs>
Seninle kahrolmayacaksan gülmenin
Ay!
seninle bırakmayacaksam gecelerinde anlamı var. Bıraktım boş veda ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım bir gün ömrüm bu nasıl bir veda. Bıraktım boş veda ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım bir gün ömrüm bu nasıl bir veda. Seninle ıslanmayacaksan yağmurun anlamı var. Seninle yaşlanmayacaksan yılların ne anlamı var? Seninle kahrolmayacaksan gülmenin de faydası var. Seninle uyanmayacaksam gecelerin ne anlamı var? Bıraktım veda ama sonunda bir veda. Ne yapayım da kurtulayım bir gün ömrüm bu nasıl bir veda. Bıraktım boş veda ama sonunda boş bir veda. Ne yapayım da kurtulayım bir gün ömrüm bu nasıl bir veda.
Sinan.
Destur Sultan Sinan Hazretleri.
Sinan. Sinan.
Buyur kardeş.
Sinan.
Baba ne zaman vazgeçeceksin? İzlenmem düşene kadar uğraşacaksın mı?
Sinan. Sinan.
Ha?
İzlenmeni yükseltiyorum oğlum. İzlenmen düşsün diye uğraşmıyorum.
Düşene kadar uğraşacaksın galiba. Evet. Kendine o kitleyi çekene kadar elinden geleni yapacaksın herhalde.
Sinan. Sinan. Sinan.
Tabii yap da al da git de kurtulayım.
Sinan. Ee, bak bu hayatta her şeyi yaşadım. Her şeyi gördüm. Ama senin kadar yarrak kafalı bir insan da hayatımda görmedim. Seni amına koyayım.
Doğru.
Seni orospu.
Benden bir tane daha yok zaten.
Seni yavşak. Seni amına kodumu orospusu. Seni amına koymuş oğlu.
Benden bir tane daha yok zaten.
Seni erkeğim diye gezen. Oğlum o adını reisten değiştir lan. Lan oğlum o adını reisten değiştir lan. Amına kodum orospusu. Adını reisten değiştir. Aynı orospulara benziyorsun. Orospu karlar var ya. <laughs> Oğlum o adın değil. Sana
Ben de kısıtlama yedim ya. Of. Kapatayım da geri kısıtlama sona erdi diyor.